Değerli izleyenlerimiz, bugün üç Şubat iki bin on beş Salı günü Helvacılar Köyü Aşağıkıyı Mahallesi yeni cami inşaatının dördüncü beton dökme işlemi gerçekleştiriliyor. iki Şubat iki bin on dört günü bu inşaatın temel tesviye betonu dökülmüştü. Aradan bir yıl geçmesine rağmen şu anda son dördüncü betonu dökülmek üzere. Artık bundan sonraki iş, işlem kubbe işlemlerinin tamamlanması. Kubbe kalıplarının yapılıp kubbe betonlarının dökülüp kaba inşaatının bittiği an. Şu ana kadar yüz altmış bin liralık harcama sonucunda bu inşaatı gerçekleştirdik. Sizlerin yardımıyla, hayırsever kardeşlerimizin yardımlarıyla bu cami inşaatı buralara kadar geldi. Şimdi sizlere kısa bir görüntü eşliğinde işlemin devam etmesini gösteriyorum.